Gaziantep İl Sağlık Müdürlüğü'nün girişimleriyle Gaziantep Cengiz Gökçek Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde pediatrik kalp damar cerrahisi bölümü açılarak hizmete başladı.
Bugün ilimizde ilk defa kalp damar cerrahisi alanında bir çalışma yürütüldü.
Son 3 günde biri 6 aylık olmak üzere 3 bebeği ameliyat eden ekibe İstanbul Doktor Siyami Ersek Göğüs Kalp ve Damar Cerrahisi Eğitim Araştırma Hastanesi'nden Profesör Doktor Numan Ali Aydemir destek verdi.
Bu bir süreç ama başlanmış olması zaten en önemli adımdı. Bu aşamaya kadar gelmiş olması Sayın İl Sağlık Müdürümüzün, işte birliğimizin, aynı zamanda başhekimimizin iradeleri ve destekleriyle gerçekleşen bir olay.
Kentte artık pediatrik kardiyoloji ameliyatlarının gerçekleşeceğini belirten İl Sağlık Müdürü Doktor Ümit Mutlu Tiryaki, hastanenin kent dışında çevre iller ve Suriye'de hizmet edeceğini söyledi.
Yeni şeyler üretmek, ilimize yeni güzellikler kazandırmak, sağlık alanında daha ileriye götürmek adına bir takım çalışmalar yürüttük. Bu çalışmalarımızdan bir tanesinde bugün bir meyvesini alıyoruz. Şu an Gaziantep ilimizdeki Cengiz Gökçek Kadın Hastalıkları ve Çocuk Hastalıkları ve Kadın Doğum Hastanesi'ndeyiz. İstanbul Siyami Ersek Hastanesi'nden Numan Hocamızın katkılarıyla ilimizde ilk defa çocuklarda pediatrik kardiyoloji, pediatrik kalp damar cerrahisi alanında ameliyatlar gerçekleştirildi. İlimizde ancak şunu söyleyeyim, bundan sonra pediatrik kardiyoloji, pediatrik kalp damar cerrahisi alanında ameliyatlar gerçekleştirebilecek düzeye geldik. Bu sadece Gaziantep için değil, Gaziantep'in çevresindeki diğer illere de hizmet verebilecek durumda, Suriye'de hizmet verebilecek durumdayız. Bu çok önemli bir olay. Bunu gerçekten sizlerle paylaşmaktan mutluyum, gururluyum.
Bölgenin en büyük yeni doğan yoğun bakımına sahip devlet hastanesi olduklarını belirten başhekim uzman Doktor Fatma Coşkun ise burada doğan çocukların yarım kalan tedavilerini tamamlamak birinci hedefleri olduklarını ifade etti.
Bölgenin en büyük yeni doğan yoğun bakımına sahip devlet hastanesiyiz. O nedenle burada doğan çocuklarımızın yarım kalan tedavilerini tamamlamak birinci hedefimizdi. Bu yolda bize adım atmamızda destek olan İl Sağlık Müdürümüze, Kamu Başkanlığımıza ve değerli hocalarımıza çok teşekkür ederim. Bundan sonraki süreçte hastanemizde birlikte çalıştığımız cerrahi ekibimiz ve birlikte çalıştığımız çocuk kardiyoloğumuzla birlikte inşallah anjiyo işlemlerimizi de başlatacağız. Elimizde verdiğimiz hizmetlerin tamamını sağlamış, böylece dışarıya sevk edilen insanlara engel olmuş olacağız.
Teşekkür ederiz hocamıza, alakanızda.